Bir de benim sevgili üstadım ne diyor bu benim canım? O çile insanı 30 yıl hapishanelerde çile çekmiş o mübarek veli ne diyor? Bak benim canımın uslubuna bak. Ben onun diyor piştar bir neferiyim. Öncü bir askeriyim ve hizmetçisiyim diyor. Anladık ki diyor, biz diyor bu görevle ahir zamanda Mehdi'ye öncülük yapıyoruz, piştarlık yapıyoruz diyor.
Maşallah. Evet hocam.
Benim görevim bu diyor.
Maşallah. Evet.
Piştar bir neferim diyor. Ben diyor kışta geldim. O baharda gelecek diyor.
İnşallah.
Ben de mezarımdan Allah'a şükredeceğim diyor.
Elhamdülillah.
İnşallah. Değil mi?
Evet hocam. İnşallah.
Kardeşim, Mehdi doğduğunda Bediüzzaman'ın haberi olmuştu. Bak size bilgi veriyor.
İnşallah hocam.
Biliyordu yani. Doğduğunu biliyordu.
İnşallah hocam.
Anlaşıldı mı?
Maşallah.
Bediüzzaman'ın vaktinde onun yaşı küçüktü. Bir tek Bediüzzaman mı söylüyor? Başka bir alim daha söylüyor. O henüz diyor birkaç yaşında şu an diyor.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet.
Bediüzzaman da biliyor. Onu nezaketiyle de söylemiştir Bediüzzaman. Anlayanı anlayacağı şekilde.
İnşallah hocam.
Değil mi?
Evet.
İnşallah.